Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da Workspace olarak bilinen çalışma alanları üzerine konuşacağız. Adobe InDesign'da olduğu gibi diğer tüm Adobe programlarında da çalışma alanı özelliği bulunur. Bu özellik genellikle menünün altında hemen sağ köşe üstte bulunur. Bakın burada InDesign'ın bize sunduğu hazır çalışma alanları var. Bu çalışma alanlarından seçtiğiniz işin türüne özgü çalışma alanlarını seçebilirsiniz. Örneğin eğer bir yayın evinde çalışıyorsanız ve sıkça kitap tasarımı yapıyorsanız Book çalışma alanını, mobil cihazlar için yayınlar yapıyorsanız Digital Publishing'i, etkileşimli P D F'ler hazırlıyorsanız Interactive for P D F'i veya baskıya hazırlık aşamasında çalışıyorsanız Printing and Proofing'i seçebilirsiniz. Burada örneğin etkileşimli P D F'i seçtiğinizde etkileşimli P D F yapmak için gereken tüm paneller karşınıza gelir. Örneğin linkler gibi, yer işaretleri gibi veya butonlar gibi veya bakın sayfa değişimleri gibi tüm paneller karşınıza gelir. Veya kendiniz kendinize özgü çalışma alanları da oluşturabilirsiniz. Bunun için Window menüsüne gidip Workspace'ten New Workspace diyerek kendi çalışma alanınızı tanımlayabilirsiniz. Örneğin çalışma alanım bir diyelim. OK diyelim ve bundan sonra sık kullandığım panelleri çağıralım. Örneğin ben renkle çok çalışıyorum. Swatch panelini çağıralım. Karakterler de lazım. Stiller. Bunlar da burada dursun. Onun dışında link de lazım. Linki de tutup buraya koyalım. Ama mesela layer'la işim yok. O zaman layer'ı kapatalım. Gördüğünüz gibi sık kullandığınız panelleri buraya getirerek kendinize özgü bir çalışma alanı oluşturabilirsiniz. Bu çalışma alanınızı değiştirip geri döndüğünüzde bakın kaydettiğiniz paneller burada hazır duracaktır. Eğer birden fazla çalışma alanı arasında geçiş yapmak istiyorsanız bunu da klavye kısa yollarından kolaylıkla yapabiliyoruz. Örneğin Edit'e gidelim. Keyboard Shortcuts'a gidelim. Ve buradan kendimize yeni bir kısa yol oluşturalım. Kısa yollarım diyelim. Tamam diyorum. Çalışma alanı Window menüsündeydi. Buradan Window menüsüne gidiyorum. Alfabetik olarak sıralanmış. Workspace yani W en altta olacaktır. Evet, Workspace'e geliyorum. Bakın burada birinci Varsayılan çalışma alanı. Yani buradaki InDesign'ın standart olarak sunduğu çalışma alanı. Bakın hemen altında birinci kullanıcı çalışma alanı. Yani benim kendim özel olarak eklediğim çalışma alanı işte burada. Eğer ikinciyi eklersem bu nerede duracak? İkinci kullanıcı çalışma alanında duracak. Dolayısıyla benim çalışma alanım burada olduğu için bu birinci kullanıcı çalışma alanı seçiyorum. Ve buradaki kısa yola herhangi bir kısa yol atıyorum. Eğer daha önceden atanmış bir kısa yol atarsanız bakın onun kullanıldığını söyleyecektir. Eğer siz buradan bunu değiştirirseniz daha önceki atanmış olan kısa yol iptal olacaktır. Bu nedenle daha önceden atanmamış bir kısa yol seçerseniz daha iyi olacaktır. Örneğin ben Ctrl veya Command çift tırnağı seçiyorum. Bakın unassigned yani atanmamış. Ata diyorum ve bakın birinci kullanıcı çalışma alanı için Ctrl yani Command çift tırnağı atadı. OK diyorum. Şimdi diyelim etkileşimli P D F yapıyordum. İşim bitti ve ben şimdi çalışma alanını değiştirmek istiyorum. Hemen klavyemden Ctrl veya Command çift tırnak dediğimde bakın çalışma alanını hemen değiştirebiliyorum. Böylelikle hazırladığınız çalışma alanlarına özgü kısa yollar atayarak onlar arasında kolaylıkla geçiş sağlayabilirsiniz. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar.